Amerika Birleşik Devletleri ve Çin, karşılıklı olarak artırdıkları gümrük vergilerini büyük ölçüde düşünerek ticaret savaşında doksan günlük geçici bir ateşkes ilan etti. İsviçre'nin Cenevre kentinde gerçekleştirilen görüşmelerin ardından varılan anlaşma, küresel piyasalarda olumlu karşılandı. Taraflar arasında varılan mutabakata göre, Amerika Birleşik Devletleri Çin'den ithal edilen ürünlere uyguladığı gümrük vergisini yüz on beş puan düşünerek yüzde yüz kırk beşten yüzde otuza çekecek. Çin de Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine uyguladığı gümrük vergisini aynı oranda indirerek yüzde on seviyesine getirecek. Bu düzenlemeler doksan gün süreyle geçerli olacak ve bu süreçte taraflar kalıcı bir ticari çözüm bulmak için müzakerelerini sürdürecek. Anlaşma, Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent ve Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer tarafından düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu. Görüşmeleri verimli ve sağlam olarak nitelendiren Bessent, her iki taraf da büyük bir saygı gösterdi. Talihsiz tırmanmalardan kaçınmak için çok iyi bir mekanizma ile buradan ayrıldığımızı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in ayrıca ekonomik ve ticari ilişkiler konusunda görüşmeleri sürdürmek üzere yeni bir istişare mekanizması kurma konusunda anlaştıkları bildirildi.